Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere hangi gemiye hangi ekipmanlar takmalısınız onu göstereceğim. O yüzden videomuza başlamadan önce like atarak ve abone olarak, yorum yaparak ve bildirimleri açarak da destek olabilirsiniz. Eğer videomuzu beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Şimdi bizim her ay çekilişlerimiz var. Bu çekilişlere katılabilmek için lütfen bildirimleri açık hale getirin ki yaptığımız duyuru videosunda çekilişe katılmış olun. Ayrıca WhatsApp grubumuz var. WhatsApp, Discord, bunlar da kanalımızın hakkında kısmında. Evet, hadi videomuza başlayalım. Kademe iki gemi aldınız. It Paulo aldınız. It Paulo kademe ikiler için güzel bir gemi. Neden güzel biliyor musunuz? Çünkü hava savunması üç tane ve Aster on beş var. Gayet olumlu. Şimdi bunu aldınız. Ekipman olarak ne takayım diyorsunuz değil mi? Ne dediğinizi duyar gibiyim. Hemen buradan ekipman mağazasına giderek alacağız. Önce ekipman mağazasına gitmemiz lazım ama gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz bilemiyorum. Neyse, füze, top, tamam. Teçhizat kısmına tıklıyoruz. Teçhizat kısmında ise füzemizi buradan kademe iki olarak alacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar, şimdi kademe ikide bazalt füzesi var, biliyorsunuz ki bazalt füzesi sizin için çok iyi olacak. Çünkü, e, hem hızlı hem de iki tane birden atıyor mesela. Tek füze bataryası olan bir gemiye taktığınızda bu iki tane atmış olacak. Yani iki tane attığı zaman sekiz on altı K vuracak. Yani bunu biraz daha geliştirirseniz yirmi K falan vuracak. Ondan sonra arkadaşlar denizaltı kullanıyorsanız tabii ki J L bir. J L bir nükleer bir füze olduğu için hasarı da bayağı yüksek. Ama şarjör doldurması bir hayli uzun. yirmi bir saniye. Yükseltmelerle falan on beş saniyeye falan düşer diye düşünüyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yakından oynamak istiyorsanız eğer tabii ki BrahMos yakından için çok etkili bir füze. A G M çok hasarı düşük olsa da çok hızlı bir şekilde beş tane gönderebiliyorsunuz karşıya. beş tane füze gönderiyorsunuz ama hasarı oldukça düşük. Evet, dediğim gibi bu füzeler bu şekilde. Eğer kademe üç bir gemi oynuyorsanız hazır gelmişken onu da buradan söyleyelim. Kademe üç gemilerde arkadaşlar Champ füzesi sizin için çok ideal olacak. Hem hızlı hem de dolum süresi oldukça kısa. Eğer, eğer Çok füze varsa geminizde, yani dört adet füzeniz varsa iki tanesini, üç tanesini Champ yaparak <clears throat> birini de Rum Swarmer yaparak deniz altlarına karşı da etkili bir önlem almış olacaksınız. Rum Swarmer denizaltıları için çok etkili bir füze. Denizin içinde de olsa onları çatır çatır indiriyor. Bu denizaltı karşıtı değil mi? Evet, denizaltı karşıtı. Ondan sonra arkadaşlar U G M Trident var. U G M Trident denizaltı oynuyorsanız kademe üç gemilerinizde U G M Trident suyun altından çıkmanıza gerek kalmadan rakibe ateşlemenizi sağlıyor. Oldukça hasarı yüksek. Bunu deneyebilirsiniz. Bulava da deniz altından ateşlenen bir füze. Çok fazla hasara sahip ama oldukça yavaş bir füze ve dolum süresi epey bir uzun. Bunu tercih etmezsiniz diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar normal gemiye takmanız gereken Champ füzesini söylemiştik. Y C on sekiz B'nin hasarı düşük. Granit'in hasarı yüksek olsa da hem yavaş hem de dolum süresi fazla. O yüzden havada imha edilme olasılığı yüksek. Denizaltı oynayanlar için tekrar J L üç tercihimdir diyorum arkadaşlar. Sonrasında M K hasar yüksek, dolum süresi düşük istiyorsanız, gerçi bunların ikisi de hasarı düşük. Champ'tan sonra en yavaş, yani en hızlı olan M K ikidir. Bunu da eğer V I P füzeniz yoksa bunu da kullanabilirsiniz. yirmi seviyeler için ise X elli bir. Ama X elli biri lazerler çok fena bir şekilde engelleyebiliyor. Ve ayrıca, ayrıca X elli biri kontrol etmeniz oldukça zor. Prometheus füzesini, füzesi ise uçaklara karşı çok etkili. Y C on iki füzesi arkadaşlar iki tane atıyor bu füze ve hasarı oldukça düşük ama çok hızlı. beş yüz knota sahip. Bunu da tercih ediyor olabilirsiniz. Burada başka High Core füzesi, füzemiz var biliyorsunuz ki. High Core'un da hasarı yüksek ve dolum süresi düşük ama tek atıyor. Yani bir tane atıyor. Typhoon ise tabii ki denizaltılara karşı etkili bir füze. Hemen ikinciye geçiyoruz. İnşallah anlamışsınızdır. Hmm. Evet, top kısmına geliyoruz arkadaşlar. Top kısmında Kademe ikiler için en ideali olan Bofors olabilir. Ya da Korkut olabilir. Korkut havaya da sıkan bir füze. Ama ben Malera Rabbit'i bir tık daha sevdim gibi. Hem dolum süresi yavaş hem de sürekli top sıkabiliyoruz ama hasarı oldukça düşük. Kademe üç gemileriniz varsa raylı top alabilirsiniz. Sonrasında burada da başka bir top yok zaten. Raylı toptan başka bir top yok. Kademe yirmi, yani yirmi seviyeyseniz buradan Koalist ya alabilirsiniz. Ya da ya da elektromanyetik top alabilirsiniz dermişim. Aha. He, ben alabiliyorum da çünkü siz alamazsınız. <laughs> Pardon. Evet, H P J ise hem havaya hem de karaya sıkan bir toptur arkadaşlar. Yani burada bufflanmış olan Koalist'i tercih edebilirsiniz. Geçelim diğerine. Diğerinde ise torpidolar. Evet, torpido kısmına geldiğimizde ya da şuradan otomatik topa geçelim biz. <clears throat> Şöyle sırayla gidelim. Kademe ikilerde otomatik top olarak arkadaşlar tabii ki D P altmış beş. Hem süresi kısa hem de çatır çatır sıkıyor. Gayet güzel. Kademe üçlerde ise Oerlikon Millennium. yirmi seviyeler içinde Gibka tercih edebilirsiniz. Ya da Merlin. Geçelim diğerine. Diğer hava savunmaları konusunda kademe ikiler için en etkilisi Gibka. Gibka çok etkili. Eğer füze istiyorsanız bu var ama dolum süresi bayağı uzun. altı saniye. Ya da O G M. O G M'yi de alabilirsiniz arkadaşlar. Ya Gibka ya da O G M alabilirsiniz kademe ikiler için. Gerisine bakmayın, gerisi zaten çöp. Kademe üç gemiler için, on beş seviyeyi aşmış gemiler için Deniz Ram kullanabilirsiniz. Deniz Ram oldukça etkili bir hava savunması ama tabii ki hava savunması az olanlar için çok da fazla bir etkisi yoktur. Gerisine zaten bakmanız gerekmez. Kademe yirmi seviye, yani yirmi seviyeye ulaşmış oyuncularımız için buradan da tabii ki Crocodile alabilirsiniz ya da Tip yedi yüz otuz alabilirsiniz. Gerisine bakmayın. Gerisi çöp. Sonra bomba atarlara geldiğimizde kademe ikiler için tabii ki Molofon alabilirsiniz. Denizaltı, hem de denizaltılara karşı çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Bu torpido füzesi. Yani bu denizaltılara karşı etkili bir bomba atar aslında. Ama siz torpido engellemek istiyorsanız Ruhr alabilirsiniz. Kademe üç gemiler için de, yani on beş seviyeyi aşmış oyuncular için tabii ki Ruhr alacaksınız. yirmi seviyede tabii ki bu biraz daha etkili. Ikara da denizaltılarına karşı atıyor bomba atarı. Torpidolara geldiğimizde House var. House çok iyi, çok fazla gönderiyor e, mühimmatı. üç dört tane gönderiyor ama menzili bir tık kısa arkadaşlar. Bağ da aynı şekilde, Bağ da çok fazla gönderiyor ama menzilleri biraz kısık. O yüzden en iyisi M U doksan diyorum. Neden? Çünkü hem on üç saniye biraz daha düşer kademesi, hem de iki tane atıyor. M U doksan sizin için kademe ikide etkili olacak. Kademe üçler için de Mark biraz daha hızlı. Mark'ı tercih ediyor olabilirsiniz. Çünkü diğeri hem çok fazla, e, dolum süresi var, şarjör doldurması, hem de çok yavaş. yirmi seviyeyi aşmış oyuncularımız için U G M Psişik de olabilir. U yedi iki tane atıyor ama U yedi de olma ihtimali var ama bizim en sevdiğimiz Spearfish. Spearfish hem hızlı hem de yirmi saniye. Yani dolum süresi biraz uzun olsa da hasarı epey bir uzun. Sizin için ideal. Tabii Black Shark var burada. Black Shark'ta iki tane atıyor. Biraz daha şarjör doldurması kısa. Ama Spearfish tercih ediyor olabilirsiniz. Başka da bir şey yok. yirmi beş seviye için de bu seçenek zaten. Helikopterlere geldiğimizde kademe ikiler S V yirmi iki Osprey kullanabilirler. Hem helikopterleri öldürebiliyor bu uçak. Uçak helikopter yani. Eğer hızlı bir helikopter istiyorsanız V Z on tercih edebilirsiniz. Haritayı daha açsın, daha hızlı açsın diye açsın istiyorsanız tabii ki V Z on sizin için çok etkili arkadaşlar. Kademe on beş seviyeler için, yani on beş seviye olan olmuşlar için V Z on dokuz daha hızlı olduğu için bunu kullanabilirsiniz. Uçaklara geldiğimizde kademe ikilerde avcı uçağı olarak T dört kullanabilirler. Eğer altınınız yoksa tabii ki J on kullanabilirler. Kademe on beş seviye olanlar J yirmi kullanmalılar. Burada da başka bir seçenek yok. Zaten bin altın.
Ondan sonra saldırı uçaklarına geldiğimizde kademe ikiler F iki A kullanabilir ya da Yak otuz sekiz kullanabilirler. Kademe on beş seviye olanlar, yani kademe üç on beş seviye tier, bu arkadaşlar da Rafale M kullanabilirler. J yirmi altıyı çok, yani Rafale daha güzel ama J yirmi altı da olabilir diyorum arkadaşlar. Diğerleri zaten çöp. Çöp çöp. Aa, J otuz beş de var, pardon. J otuz beş de olabilir ha. Yani şu, şu üçünden hanginize gücünüz yetiyorsa onları alabilirsiniz. Dronlara geldiğimizde Scud kademe ikiler için etkili bir drone. on beş seviyeler için ise burada hangisi etkili? S yetmiş tabii ki. Bombacılarımızdan B yirmi bir Raider oynayabilirseniz o güzel. Ama yok, ben B yirmi bir Raider oynayamam, yapamam diyorsanız Pak'ta sizin için biçilmiş bir kaftan. Evet, bugünkü teçhizat bölümümüzün sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Sormak istediklerinizi, görüş, önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.